Dede <laughs> Alo Hilal, alo, Hilal. Dede kızım, dede Alo, Hilal. Kulağına koy kızım, kulağına koy. Alo. Sen benim dede mi sanıyorsun Hilal? De. Alo, Hilal. Alo. Alo. Alo Hilal. Kızım, şey dur, dur kendi koyacağım. Alo Hilal. Dokun, dokun. Benim dede mi ya. Alo. Alo. De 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 alo. Edim. Ezgi. Gel. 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 Gel, çabuk gel. Gel. Çabuk gel. <laughs> hadi çabuk gel. bu halini. Gel hadi. Gel. Dede. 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 <laughs> çabuk ol. Ало илай Ало ДД Явааш